Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basketbol oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar böyle bir challenge'ımız olacak.
Maç
5 tane tokat atmalık maç arkadaşlar.
onda bitecek.
Onda bitecek. 3 tane şeyimiz var böyle.
Çivi.
Çivi. Benim 3 tane.
Çiviler. Çivileyeceğiz herkesin götünü.
Eren'in de 3 tane. Buraya atacağız.
Evet, kim düşünüyorum sanki.
Ben şu an
Bak beni göster. Evet, düşünüyorum ben.
mal lan bu çocuk.
Oğlum buraya çıksam ben 300-500.
Bararararam işte motherfucker.
Anam, oğlum götüm yetmiyor. Atlasam mı bilemiyorum. Oğlum
Sallanıyor.
sallanıyor.
Abi. Ne yapacağım ben? Bir sus sus. Allah. Allahu Ekber.
Hoppa.
Güzel.
Patoz.
Hadi.
Yallah.
Başlayacağız.
Ma ben kimin vermiyor.
Ver bana bir tane. Hadi gel.
Evet.
Buradan atacağız.
Ben
Kapının önünden atacağız arkadaşlar.
Siz bizi göreceksiniz.
Şurası. Evet.
İlk ben başlayayım.
Gel şuraya.
Başla.
Hadi.
Hadi siktir.
1'de 0. 0. 0. Nasıl attı lan onu?
<laughs> Şansa oğlum.
1-0. Onda biter.
John Cena için attım ben. John Cena. Dereret. Dereret. Dereret.
1-0 yeniyorum. Olsun be. Alırız bu maçı da. Nasıl diğer challenge'ları aldığım için ona da alırım.
Ne aldın? Şarkı şey yapmıştık. Ne aldın? Siktirler evet. 2-0. Abiniz Joe.
Nasıl siktir? 2-0 değil mi?
Yeniyorum. Tanju abiniz.
2-1. 2-2. Daha bitmedi. Daha.
Oğlum osuruk kokuyor. <laughs> Osurdu abim.
Hadi bak. Biraz kırmızı.
3-2.
3-2 he. İddialısın kazanmaya kardeşim. 3-2.
Bok yoluna gittik siz de.
Bir tane atalım.
4-2 yeniyorum.
4-2 mi 3-2?
Evet. Siktir git.
İki tanesi girmedi ya.
Ma girdi.
Ha, tamam videoda bakarız.
4-2. 4-3. Nerere?
4-4.
Nerere? 4-3 yeniyor.
Bak vurma kafamı, seni
Gol.
5-3. 5-4.
Lan oğlum ne yere attın lan 5-3.
Aha. 6-3. Hadi ataması yes. Uzay yolladı 6-3.
İkisi gitti ya.
Hadi beyler alabiliriz. 5 tane tokat cezalı.
Kaçmak yok. Nereye? 6-3 yeniyorum.
6-4.
4 4
6-5. Bir sayı. Sonra beraberlik ve kazanırız belki. Hadi.
7 3.
7.
İşte 7-5. O siktir.
7-5 mi 7-6? Ha evet.
Siktir git.
7-6.
Ne? 7-5 lan?
Aa işte 7-5.
Ver öğret. 6 7 7 7.
Hayır. Hayır.
Ver öğret.
Yanlış çizgiden atıyorsun sen. Buradan atacağız. Ben hep buradan atıyorum.
Ha siktir.
7-6.
Ha siktir. Ha siktir.
7-6 hala. Hadi Eren.
Tanju abi ben topluyorum.
Hadi.
Götüme batıyor lan. Ne diyorsun sen? Ver öğret.
7-7. 7-8.
Ananı sikeyim.
7-9 bu sayı arkadaşlar.
Adam Tanju abi çıktı ya.
Çevirdik maçı. 7-9.
8-9.
9-9. Çok kerametli gidiyor.
Oğlum bu berabere kaçta bitiyor? 11'de.
Ay, gitti sandım. Yes, yes, yes buddy. Yes. Ver, bak. Eren, bir daha seninle oynamayacağım.
Tamam. Gel. Kaçacaktım ya. Dur lan bir sayı daha.
7-6. Arkadaşlar çok fena bir şey yaptım bak arkadaşlar. Kaçtı? Sıfırdan geldim. <clears throat> Kaçtı?
3.
3-1'de 3-2. Sonra 4-5 filan.
Ben yendim.
Çok şey yaptın.
Oğlum adam biz tak life yaptı ya.
Eren kazanacağını mı sanıyordun? Dur öyle.
Siktir.
Bak Eren.
Bak 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.
Siktir lan. Bok kafalı hayat.